Hı. Of Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah.
Of. Nerelere girdim ya Rabbim, nerelere girdim ya. Allah seni de bildiği gibi yapsın. Cin deresi, yatacak yerin yok. Yargılanacaksın. Bilmeyince böyle oluyor arkadaşlar yolları. Bildiğin yer bak, en iyi yol bildiğin yol. Baktım yol var gibi gördüm. Aslında çok az kalmıştı. Kapatmışlar abi. Ama tırstım ya. Allah. Arkadaşlar tırstım yani. Bir an herhalde kalacağım orada dedim de lastik mastik zaten baskı balata sizlere ömür. Oh! Şimdi kokusu geldi. Ulan var ya, ne rezillik çektim ya. Tüh. Kaç abi kaç. Cin Deresi'nin bu tarafı kullanılmaz. Buranın bir iki senesi var. Bak hala oradan veriyor ama. Neyse yolumuz uzasın ya. Çok korktum ya. Belli etmedim ama. Yani el freni bile yemedi. Patiye düştü lastik sürekli. Oh, çok da kötü bir yerdi ya. Kurtarmaya kimse de gelemez. Hala baskı kokuyor.